Hazreti Ebû Bekir radıyallahu anh. Sadakatin, teslimiyetin, dostluğun, muhabbetin ve merhametin adıdır Ebû Bekir. Peygamber Efendimiz'den daha zengin, daha ön planda olmasına rağmen tereddütsüz bir şekilde iman etmiştir. Onun iman etmesiyle ve davetiyle birçok kişi imanla şereflenmiştir. Tüm malını, mülkünü Allah yolunda harcamıştır. Kan revan içinde baygın olmasına rağmen ayıldığında tek düşündüğü şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olmuştur. Ebû Bekir radıyallahu anh, La tahzen innallâhe ma'na. Üzülme, Allah bizimle beraberdir ayetinin muhatabı olan hicret yoldaşıdır. İki yıllık hilafeti de devlet nasıl yönetilirin resmidir. altmış üç yaşında vefat etmeden önce ümmetin durumunu dert edinip Hazreti Ömer'i radıyallahu anh hilafete tayin etmiştir. Sonraki dönemlerde bu seçiminde ne kadar da doğru bir karar verdiğini görüyoruz. Radıyallahu anhu.